Bir kafirin ebedi cehennemde kalmasının sırrı burada işte. Yani mahdut bir hayatta, kısa bir zamanda, kısa bir yaş hayatında küfür üzere bulunsa bu adam niye ebedi cehenneme gidiyor? <laughs> Hadi yaptığı yanlışların, küfrün 10 mislini, 100 mislini, 1000 mislini, 1 milyon mislini ceza olarak çeksin. <clears throat> Ama ebedi olarak nasıl oluyor? Ebedi olarak işte böyle oluyor. Küfürle aleme baktığı zaman her bir şeyi manasızlıkla, maksatsızlıkla, abesiyetle ittiham ediyor. Onu terzil ediyor. Onu kendi makamından düşürüyor aşağı. Yani şimdi bir la teşbih. Mesela şurada 30 kişi var, 50 kişi var. Bir kişi girdi içeri, hepimize birden bir sözle hakaret etti. Şimdi söz bir tane ama muhatap 50 tane. Burada her bir adam onun hakkında davacı olur. Ya ben bir laf söyledim kardeşim, yani siz eliniz birden ne hemen ayağa kalktınız. Sen bir laf söyledin ama cemaate söyledin. Her birimize ayrı ayrı o söz hakaret oldu. İşte kafir dünyada küfrünü ilan etmekle, Allah'ı tanımamakla, Allah'a olan ibadeti, vazifeleri inkar etmekle, karşı çıkmakla her bir şeyin öyle olduğunu itikad ediyor. Kendisi Allah'a ibadet etmiyorsa mahlukatın ibadetini görmez. İneğin, sineğin, böceğin, ağacın, üzümün, elmanın, ilahir bütün mahlukatın ibadetlerini inkar eder. Onlara abesiyetle, tesadüfle ittiham eder. Bunlar işte böyle kendi kendine olmuş der. Her bir mahluka bir küfür isnadı var. Her bir mahluku manasızlıkla ittiham eder. Onun için her bir mahluka karşı bir cinayet işlemiş olur. Yeryüzünde ne kadar mahluk var, bir cinayet suçu yüklenmiş olur o adama. Bu hesapla dahi, dünya hesabıyla dahi o adamın ebedi olarak cehennemde kalması hesaplanır. İnsan kendisi ibadet etmese mahlukatın Allah'a olan ibadet veçesini görmez. Onlar da inkar eder. Yani bunların da kendisi yapmıyor, onlar da yapmıyor. Kendisi kabul etmiyor, onlar da kabul etmiyor. Mahlukat adedince küfür işlemiş olur yani. Evet.